Her iki ameliyat içinde maddi boyutu da biraz konuşalım mı? Yani e, ulaşılabilirliği ne kadar? Sizin hastalarınız sadece göz önünde olan ya da çalışan insanlar e, değildir elbette. Yani bir sürü sağlık problemi yaşayan ev hanımları da vardır.
Evet. Hı hı.
Yani nasıl bir profil, profil var? Size ulaşmaları e, ne kadar kolay?
Ya da öğrenciler var, üniversite öğrencileri var.
Evet, evet.
Tabii bu da mümkün.
Şimdi e, göğüs küçültme ameliyatı e, belli bir yaşın üzerindeki kadınlarda gerçekten sağlığını etkilediği için devlet karşılayabiliyor. Bize gelen hastalarda biz e, bunu öneriyoruz. Eğer hani maddi durumunuz yoksa devlet hastanesine başvurun. Ama bu işi iyi yapılması lazım yine iyi yapan, araştırdığınız bir kişiye ameliyat olun. Meme büyütme için e, durum farklı. Çünkü bu silikonlar yurt dışından geliyor. E, ithal ve dolar endeksli. O yüzden biraz pahalı. E, ve devamlı da fiyatı artan bir şey bu. Ve kalitelisini kullandığınızda biraz daha maliyetli. O yüzden böyle e, ameliyat fiyatı vermek doğru değil ama normal e, ortanın üst sınıfı insanların yaptırabileceği bir ameliyat.
Hı.
Göğüs büyütme ameliyatı için konuşuyoruz.
Evet.
Biz yine e, daha önce bahsettim. Ben kendi hastalarımdan gözlemlediğim şöyle bir şey vardı. Bir genç kız on sekiz yaşında, on dokuz yaşında e, göğsü hiç yok ve bu yüzden hayata küs. Çünkü böyle yetiştirilmiş. Hani göğsünün olmaması onu kadın gibi hissettirmiyor kendisini. Aslında bir sağlık problemi yok. Bu onun sosyal başarısını, okulunu, varsa işte e, hayatındaki birisiyle olan ilişkisini çok çok ciddi etkiliyor.
Etkiler ama hocam kıyafet bulmak, onu
Biz bunun
Tabii.
seçmek, bir yere gitmek bile zorlaşır yani hayat.
tabii evet. Biz bunu e, birebir gözlemlediğim için söylüyorum. Ameliyattan sonra e, evlenen, daha iyi bir işi olan, sırf bu yüzden çocuğu olan ve çocukla ilişkisi çok iyi olan, hayatla daha barışık bir sürü insan var. Sırf bu ameliyat oldu diye. Ameliyat kolay. Ameliyat sonuçta iki tane silikonu göğüse koyuyorsunuz. Ama onun e, değişimi, hayatındaki yansıması, yani göğüs büyütme değil, özgüven büyütme ameliyatı olarak <laughs> tanımlıyorum ben bunu.
Hayata yansıması çok farklı.
Hmm.
Kombine ameliyatlar mümkün mü? Şöyle kombine, mesela göğsünde kist var. O bunu aldıracak, aldırdı. Tam, tam o sırada silikonu da konabilir mi? Ya da işte elli kilo verdi, işte karnını toparlatacak, o arada göğüslerini de toparlatacak vesaire.
Hı hı.
Aynı anda böyle kombine ameliyatlar mümkün mü?
<clears throat> Biz ameliyattan önce hastanın o ameliyatı kaldırıp kaldırmayacağıyla ilgili sistemsel bir inceleme yapıyoruz. Dolaşım sistemi, e, boşaltım sistemi, akciğerleri, karaciğerleri iyi mi?
E, bunlara bakıyoruz. Eğer bu iki ameliyatı, mesela göğüs, çok büyük göğüsleri var ve sarkmış bir karnı var hastanın veya e, büyük değil sarkık, her tarafı sarkık. Bu e, obezite cerrahisi geçirmiş, kolları da sarkık. E, kaybedeceğimiz, ameliyat sırasında kaybedeceğimiz kan miktarı ile hastanın genel durumu uygunsa bunu yapabiliyoruz.
Hı.
Önceden incelemeyle.
Ha, alacağı narkoz vesaire o da önemli.
Tabii.
Ameliyatın süresi uzayacak o açıdan mı?
Ameliyatın süresi uzayacak. Çünkü hem göğüsten hem de karından bir sürü doku çıkaracağız ve o dokuyla birlikte kan da çıkacak hastadan.
Tabii.
Ee, kaldırıp kaldırmayacağına bakıyoruz.
Kaldırabilecek mi diye bakıyoruz.
Azıcık bir risk varsa yapmıyoruz. Ama eğer kaldırabiliyorsa e, iki ameliyat aynı anda ol- olabilir. Sadece iyileşmesi biraz uzun sürer. E, hasta için avantajı çok maliyetli olmaz bu sefer iki ayrı ameliyat olacağından. Artı e, bir kere anestezi almış olacak.
Dolayısıyla sağlık durumu iyi olanlar için belki avantajlı bir süreç.
Evet.
Olabilir, evet.
Son iki dakikanın içindeyiz. Aslında genel olarak hani e, sağlık boyutunu hep inceledik her iki konuda da, hem büyütme hem e, küçültme konusunda. Ekleyeceğiniz sizin e,